Rüzgarlı Tepe dizisinin son bölümünde Halil ile Zeynep arasındaki aşk maalesef şimdilik son buluyor. Ancak bu aşkın yeniden alevleneceğine dair umutlarımız tam. Çünkü Halil ile Zeynep dizinin en önemli karakterleridir ve bu ikiliyi uzun süre ayrı görmemiz pek olası değil. Yakın bir gelecekte Halil ile Zeynep'in tekrar bir araya gelip hasret gidereceğine eminiz. Ancak şimdilik Alper'in kötü niyetleri ön planda olacak gibi görünüyor. Son bölümde Zeynep'e yönelik yaptığı tehditlerle hatırlarsınız ki Alper'in tehlikesi büyük. Zeynep bu durum karşısında korkmuş olabilir çünkü Alper tehlikeli biri. Ama Zeynep'in cesareti ve Halil'e duyduğu sevgi, onun bu zor zamanı atlatmasına yardımcı olacak. Zeynep, Alper'in tehditlerine boyun eğmeye niyetli değil ve Halil ile birlikte bu zorluğun üstesinden geleceklerine inanıyor. İzleyiciler için büyük heyecan ve sürprizlerle dolu bir bölüm olacak. Rüzgarlı Tepe'nin yeni bölümü kaçırılmamalı.